Bu benim son uyarım. Ona bir daha gözünü bile dikersen, hikayen burada biter.
ARAFTA 17. Bölüm 4.
Fragmanı, daha ilk saniyeden itibaren izleyiciyi sert bir vicdan ve güç çatışmasının içine çekiyor. "Baba yeter ama artık. Babamın ne suçu var?" Feryadı, fragmanın merkezine masumiyet ile intikam arasındaki kırılmayı yerleştiriyor. Burada asıl mesele sadece bir babanın suçsuzluğu değil, dinlemeden, anlamadan hüküm veren bir düzenin insanları nasıl canavarlaştırdığı. "Dinlemeden, anlamadan sürekli her şeyde bizi suçluyorsunuz" sözü, Arafta evreninde adaletin çoktan körleştiğini yüzümüze çarpıyor. Haydar'a yöneltilen tehdit ise tansiyonu bambaşka bir seviyeye taşıyor. "Saçlarının teline zarar gelsin. İnan bana Haydar, bir gece uykunda soluğunu keserim." Bu cümle, artık sözlerin bittiği ve şiddetin normalleştiği bir noktaya gelindiğini gösteriyor. Tartışmalı olan şu: fragman, bu tehdidi sadece bir öfke patlaması gibi mi sunuyor? Yoksa izleyiciyi farkında olmadan bu intikam duygusuna ortak mı ediyor? "Elleri gözleri kapalı birini dövmek ancak sana yakışırdı" repliği, güçlünün güçsüze uyguladığı şiddeti açıkça eleştirirken, aynı zamanda bu şiddetin ne kadar kolay meşrulaştırıldığını da gözler önüne seriyor. "Vallahi hala anlamıyorum ama dediğin şey belki de keyiflidir. Özellikle karşında nefret ettiğin biri varsa." Bu sözler, fragmanın en rahatsız edici ama bir o kadar da gerçekçi anlarından biri. Nefretin insana verdiği o karanlık haz. Dizi burada seyirciye şu soruyu sorduruyor: Biz olsak farklı davranır mıydık? Yoksa aynı uçuruma doğru birlikte mi yuvarlanırdık? Uçurum metaforu ise duygusal çöküşün zirvesi. Hayır.
Uçurumdan atlıyorduk.
Sen düşüyordun.
Elimi uzattım ama tutamadım. Bu sahne sadece fiziksel bir düşüşü değil, karakterler arasındaki güvenin ve bağın paramparça oluşunu temsil ediyor. Aynı zamanda Mercan'a dair gizlenen gerçekler, hikayeyi daha da karanlık bir noktaya sürüklüyor. Mercan bu işin içinde olduğumu öğrenmemeli. Yoksa hepten kaybederim. Burada sevgi mi ağır basacak, yoksa çıkar mı? Fragmanın en çarpıcı ve tartışmalı mesajı ise şu: Yanlarına bırakırsak daha kötüsüne cüret ederler. Bizde bu insanlara verecek başka can yok. Ve biz bu insanlarla aynı çatı altında yaşıyoruz. Bu sözler, adaletin yerini intikamın aldığı bir dünyada yaşamanın ne kadar tehlikeli olduğunu gösteriyor. Arafta, izleyiciyi net bir doğruya götürmek yerine, gri alanların içine hapsediyor ve belki de en büyük cesareti burada gösteriyor. Sizce Ateş ısrarcı olursa, suçu başkasının üstlenmesi gerçekten bir çözüm mü? Yoksa daha büyük bir felaketin başlangıcı mı? Bu fragman hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda mutlaka fikirlerinizi paylaşın. Ateşin yolculuğundan ilk siz haberdar olmak için kanala abone olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve zil simgesine tıklayarak yeni bölümleri kaçırmayın.